Kuzey Makedonya, 1991'de Yugoslavya'dan ayrılarak bağımsızlığını kazanmıştır. Batıda Sırbistan ve Kosova, güneyde Arnavutluk ve Yunanistan, doğuda Bulgaristan ile komşudur. Nüfusu yaklaşık 2 milyondur. Başkenti ve en büyük şehri Üsküp'tür. Nüfusun dörtte biri bu şehirde yaşar. NATO ve Birleşmiş Milletler'e üyedir, aynı zamanda Avrupa Birliği aday ülkesidir. Eğitim alanında yaptığı atılımlar ile başta Türk öğrenciler ile diğer ülke öğrencileri için çokça tercih edilen bir üniversite olmuştur. Kuzey Makedonya'da üniversiteye başlamak için herhangi bir sınava gerek yoktur. Lise mezunu olmanız istediğiniz bölüme kayıt olabilmeniz için yeterlidir. Sadece İngilizce bölümler için vize prosedürü gereği minimum B1 seviyesinde TOEFL veya IELTS dil yeterliliği sertifikası gerekmektedir. Üniversitelerimiz Kiril Metodi Üniversitesi, başkent Üsküp'te 1949 yılında kurulan Avrupa ülkelerinde saygın bir yeri olan ve başta tıp, diş hekimliği, eczacılık, veteriner hekimliği fakültesi, yazılım mühendisliği, psikoloji ve diğer mühendislik bölümleri olmak üzere 23 fakülte ile kaliteli eğitim veren Kuzey Makedonya'nın ilk ve en büyük devlet üniversitesidir. Günümüzde 50 bine yakın ulusal ve uluslararası öğrencinin eğitim gördüğü Avrupa Birliği ülkelerinin tamamında bununla birlikte 70'e yakın ülkede diploması geçerli olan prestijli, saygın bir üniversitedir. Eğitimlerinin sonunda öğrenciler uluslararası geçerliliğe sahip mavi diploma almaktadır. University Tourism and Management of Skopje, 2006 yılında Kuzey Makedonya'nın başkenti Üsküp'te kurulan üniversite, ülkenin en kaliteli özel üniversitelerinden biridir. Bünyesinde 7 fakülte bulunmaktadır ve eğitim dili İngilizcedir. Vize prosedürü gereği minimum B1 seviyesinde TOEFL veya IELTS dil yeterliliği sertifikası gerekmektedir. Üniversite aynı zamanda Dünya Turizm Organizasyonu örgütü üyesidir. Fakülteler: Bilgi ve Teknoloji Fakültesi, Ekonomi Fakültesi, Turizm Fakültesi, İnsan Kaynakları Fakültesi, Uluslararası Pazarlama Yönetimi Fakültesi, Girişimcilik Fakültesi, İşletme ve Yönetim Enstitüsü. Kaliteli bir eğitim ve mavi diploma ile Avrupa ülkelerinde çalışma hayalinizi RepubliceduGlobal ile gerçekleştirebilirsiniz.
Bugün 16 Ekim 2023. Makedonya'nın en büyük devlet üniversitesi Kiril Metod Üniversitesi'nin içindeyiz. Bugün öğrencilerimizin hazırlık derslerine başlama ilk günü. Birazdan kendileri gelecekler, bir kısmı burada. Merhaba. Bugün 17 Ekim 2023. Kiril Metod Üniversitesi'nin içindeyiz. Bugün öğrencilerimizin ikinci hazırlık günü. Kendileriyle birazdan sohbet edeceğiz. Size şöyle genelde okulda göstereyim. Bu ana binanın ön girişi. Burada öğrencilerimiz Nisa, arkada Yiğit, burada İlayda, Yusuf. Kendileriyle bir soru cevap yapacağız. Şu an üniversitenin içine doğru gidiyoruz. Şu anda öğrencilerimiz sınıflarına giriyorlar. Hepsine başarılar diliyorum. İnşallah başarılı bir şekilde üniversiteyi bitirirler.